Selamlar, ben Burak. Efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün yıllarca bizi kandırdıkları şeyleri ortaya çıkartıyoruz ve evet arkadaşlar, Soramazsın'ın yeni bölümünde Deniz Anası Vezir'le beraberiz.
Erkekler de hamile olabiliyormuş artık. Deniz atı o.
Ha, o da burayı ilk baştan alalım.
<laughs>
Şimdi bunun içerisinden doğum kontrol hapı çıkıyormuş.
He.
Bu arada hala like atmamış kişiler inşallah bu...
Yani bir de bir abone olun da şu yaz bitmeden bir 1 milyon olak ya.
Evet, bir abone olmayı unutmayın. Yazın sıcağında oramız buramız terlerken videolar çekmeye çalışıyoruz.
Ayıp ya.
Bunu açacağız şimdi.
Ne çıkacak içinden bunu?
Aç, ben bu konularda çok iyi olduğum için ben açmama kararı aldım. Bu naneli kokuyor.
Bakayım. Harbiden ha.
Naneli. Vallahi naneli kokuyor.
Çıkmadı mı şimdi?
Çıkmadı.
Lan hiçbir şey çıkmadı ki içinden bunun.
Oğlum bu çalışmaz ki. Bir dakika, bunun neresine?
Hayır, buraya yapıyorsun, burası yanıyor.
Ha, buraya yapıyor. Bu yalan.
Oğlum bu... Lan bu bant oğlum bu bildiğin lan.
Oğlum hayır kanka, biraz pH değeri falan bir şey bil.
<laughs> Ya PH diye <laughs>
Az bir kimya bilelim ya. Bu maddemiz yalanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun içerisinde doğum kontrol hapı çıkmıyormuş. Zaten saçma ya bunun içinde.
Bence de yani bunun için niye çıksın ki?
Bunun içinde niye doğum kontrol hapı çıksın ki? Ama yıllarca kandırılmamışız. Beni kimse bu konuda kandırmadı. Seni kandırmadı.
<laughs> Milleti kandırıyorlarmış ama işte.
Bu maddeyi kim buldu?
<laughs>
<laughs> Sıradaki maddemiz acı yemekle alakalı. Acı yediğinizde bunun etkisi kesen iki tane şey varmış.
Basur oluyorsun bir de.
Hayır, bu videonun konusu değil. Öncelikle kankacığım, acı yersen bunun acısını kesecek iki tane çok doğal şey varmış.
He.
Birincisi süt, ikincisi ekmek.
Süt, evet. Peki yarım yağlı mı tam yağlı mı?
Yağlı, %3, tam %3 yağlı olması gerekiyor.
<laughs> Tam %3 yağlı olması gerekiyor.
Bunu hemen buradan bu arada meydan okumamızı da yapıyoruz.
Kime?
Sen acı yiyemiyorsun sürme. Sürme. Buradan Alfa'ya da selam olsun. Ben bu arada daha kahvaltı yapmadım. Günün ilk öğününde biber yiyeceğiz.
Ben de yapmadım. Hayır, biber yemeyeceğiz. Biberin suyundan yiyeceğiz.
Biberi yiyelim direkt, acı olsun.
Hayır, suyunu yiyeceğiz. Suyu daha acıymış.
Biberin suyu acı mı ya?
Biberin suyu biberden daha acıymış. Çünkü bütün şeyini suya salıyor.
Ben bu arada sütün keseceğini düşünüyorum. Ama bunun suyundan bir şey olmaz. Direkt bir tane atalım ağzımıza.
Kanka atalım, sıkıntı yok ama suyu daha acı olduğu için dedim ben.
Daha şeyini alsana kanka.
<laughs> Ya ne çok çok da herkes kendi şeyine göre yani. O kadar abartmıyorum. Cüssesine göre.
Abi inanılmaz ya.
<laughs> Hangisi? Ha ha ha. Su mu?
Hiç yok ediyor.
Bitti bu arada.
Yemin ediyorum yok ediyor. Vallahi yok ediyor. Şu an acıyor.
Vallahi hiçbir şey yok, sıfır. Bunun bilimsel açıklamasını yap. Bilmiyor musun?
Sen biliyor musun?
Şimdi bunun...
Sen bana söyle, ben videoda ben biliyorum.
Şimdi bu acı yağmış.
Hı.
Bunun yağısı ondan daha ince olduğu için yağ, acı yağ tabakasının altına sütün yağ tabakası girdiği için onu çıkartıyormuş dilinden.
Acı yağmış. Öyle <laughs> öyle demedim mi? Acı yağmış. Bunun da yağmış. Bunun yağmışı altına yağmış.
Demiyorum, süt ne güzel geldi ya sabah sabah. Deniyorum.
Kabuk tarafı önemliymiş.
Bu arada ne çekirdekti lan bu? Bir ısırdım ağzıma 1000 tane çekirdek geldi.
<laughs> Yani eksen şuraya tarla çıkar büyük ihtimalle.
Aa. <laughs> Kesmiyor.
Ama
<laughs> Sütü <laughs> kesmiyor bu.
ufak bir hafifletti ama hiçbir şekilde kesmedi.
50 lira, 50 liraya veririm. Hayır ya oğlum.
Yanan burada biziz oğlum. Siz mi yanıyorsunuz orada? Puşla kamera arkasına geçmişler.
Hocam ben bu arada acıya aşırı dayanıksızım. Gerçekten ölüyorum direkt acı yerimde. Bir yorumlara hazır mısın?
<laughs>
Kardeş biz bunu kulağımıza sokuyoruz.
Şöyle yiyoruz.
Ama biz yemiyoruz. Öyle bir iddiamız yok.
Kullanmadı.
Şimdi acı demişken sevgili Orkun Işıtmak'ın bizim eve geldiğinde yedirdiği bir acı vardı. Milyon Scoville bir şeyler.
5 milyon, 1 milyon.
Bilmiyorum, çok Scoville'li. Onun haricinde benim onun ofisine gittiğimde de yediğim bir acı vardı. Ben orada bir şey keşfetmiştim. Fişne suyu.
Ya git ya.
Fişne suyu acıyı %100 kesiyor.
Abi.
Yalan.
Bak yemin ediyorum o gün o kadar acıydı ki böyle ağzımı hissetmiyordum. Bak yemin ediyorum ağzımı hissetmiyordum.
He.
Fişne suyu hiçbir şey kalmadı.
Sen bunun için bilimsel bir açıklaması var. Bununki ne?
Ya lan 3.
Bu yağmış.
<laughs> Yağmur.
<laughs> Bak vişne suyunun gerçekten böyle bir etkisi var. Bunu bilenler yorumlara yazabilir mi arkadaşlar?
Oğlum bu kadar içersen geçirir zaten.
Kanka bunu içtiğin süre boyunca yakmıyor.
Ha.
Ha, içmeyi bıraktığın anda yakıyordu.
Oğlum o
Ama o onun için ama anladın mı? O onun için. Erkek gibi büyük.
erkek gibi. Ya abi bunları da verelim bir tane ya.
Birini, evet şu büyüğü ver şunu.
<laughs> Al bakalım şunu.
Şunu ver.
Miro gel buraya.
Gel.
Gel buraya. Ya biz üçüncüyü yiyoruz.
Gel buraya gel.
Üçüncüyü gel buraya.
Buraya gel.
Hadi. Adam delikanlı işte ya. Biz yemedim bunu. Aç aç niye acı yiyorsun sabahın köründe?
Bana versene bir şey. Ben de içeyim, versene.
Kanka bak içtiğim sahne yok ediyor. Ama çok midem bulandı.
Kanka bu dur geldi yine acı içmeyince.
Acıyla içerken iyi.
Oğlum bunun vişne suyuyla alakası yok. Ben su da içsem o ana yakmıyor.
Olmuyor. Vallahi olmuyor.
Aromalı bir şey içtiğin zaman bence aynıdır yani.
Bir saniye. Hocam çekimdeyiz. Sen bekle. Seni alabildin mi onun yiyişini?
Al ekmek ekmek ye. Isır bakayım şunu.
Yok alamadım.
Dur dur alamamış seni.
Bütün ekip aç. Büyük bu. Ya yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hayır hayır.
Aç göm hadi.
Aç ağzını. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vişne suyu bence işe yarıyor.
Hiçbir işe yaramıyor. Yaramıyor.
Bence yarıyor.
Yaramıyor.
Bir saniye kanka videodayız ya.
Sadece içince acısı geliyor.
İçerken müthiş. Dur bekle şunu bir çekelim.
Ya Migo.
Arkadaşlar şu ana kadar denediklerimiz içinde en iyisi süt.
Süt.
Bu arada sütle ilgili bir şey daha söyleyeyim.
İnanılmaz güzel bu arada. Evet.
Kaliteli böyle tatlıcılarda şey de
Hı hı.
Yağ varmış,
vardır.
Ne vardı?
evet biliyoruz.
Kaliteli tatlıcılarda tatlı yedikten sonra böyle şerbet tatlıyı yanına süt verirler.
Evet. O ne sütüdür?
Yağmış.
Hayır.
Sıradaki maddemizde bu görmüş olduğunuz herhangi bir balonu. Bu balonu Patlatmamayı öğreneceğiz. Nasıl? Bunun tabii ki yine bir bilimsel açıklaması var. Önce olayı anlatıyorum arkadaşlar.
Neymiş?
Bunu Türkiye'nin sayılı madenlerinden biri olan
Aman abi düşürme aman.
Maden.
çok maden değeri aynı ölçüde zeytinyağımız var arkadaşlar.
Maden. Doğru bu arada. Yine yağmış.
Has bu arada bu. Buraya döktük zeytinyağmışı. Bunu buna batırdığımızda, etrafını yağla kapattığımızda iğneymiş, kürdanmış.
He.
Bunu patlatmıyormuş kardeşim.
İnanmam.
Bak bu belki ama bu patlatmayabilir ama fıslatır.
Ben de inanmıyorum bu arada. Bu içinden geçer.
Fıslatmıyor mu?
İçinden geçer bunun.
Deneyelim hemen.
Normalde içinden geçer. Normal bir düzünü slow motion
<laughs> Aga be. Lan.
Allah aşkına iPhone'la slow mo. Gel.
<laughs>
Lemur 200 milyar vermiş o. 250 milyar mı ne vermiş o kameraya? Baba ne gel.
Hazır mıyız?
Evet.
Bak yukarıdan iğnenin girişi çıksın.
Bence olay bu kanka. Öbür makine falan gereksiz ya. Şimdi asıl olaya geliyoruz. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu?
Evet.
Şimdi yağımıza bunu banıyoruz arkadaşlar. Bandım herhalde.
Tamam.
Nasıl satayım, 500 lira gitti muhtemelen şu anda.
<laughs>
Kanka şimdi bunu alttan değdir.
İlk önce bir peçetemizi alalım. Hazır mıyız? Çekiyor musun slow-mo?
Oo!
Lan!
Oha.
Girdi çıktı.
Oo!
Oğlum patlamıyor.
<laughs>
<laughs> Patlamıyor lan.
Hemen bilimsel açıklamasını yapıyorum.
Neymiş?
Şimdi arkadaşlar bu yağmış ya.
Ha yağmış.
İğne girdiği yerde balonda küçük delikler açılıyor ya. O küçük delikleri hemen yağ kapatıyor.
Allah Allah.
Yağ bilimsel.
Ya.
Her şey yağ oğlum işte, her şey yağ.
Kanka bu oğlum sönüyor, küçük küçük sönüyor ama bunun patlamaması müthiş bir şey ya.
<laughs> Şimdi patlayacak, dur yağ kaçtı.
Bak. Görüyor musun? Ha, ha.
<laughs> Çok iyi lan.
Ha buraya koy.
Aa yine patlamadı. Aa iyi. Mal yağ yaptın ha yeminle.
Ananı.
Patlamış.
O kadar da bokunu çıkarma diyor muhtemelen.
Bence de. <laughs> Bence de.
Arkadaşlar bu küçük mesela iğne sokmak istiyorsanız bu kameranın anasını.
Aynen.
Sıradaki maddemizde ya dede gibi a**ım sesi duydun mu? Sıradaki maddemizde bir adet köpek balığımız var. Evet. Köpek bayağı köpek.
Nasıl yani?
Ya sen aldın zaten köpek balığı.
<laughs> Ya.
Oğlum ama var ya bir şey diyeceğim.
Şov yapıyor ya.
Bir şey diyeceğim, tehlikeli.
Bu arada satın almayı sahiplenin. Oğlum çok tatlı lan.
Challenger marka değil mi?
Challenge marka ne ya? <laughs>
Oğlum bu bana kilitlendi ha.
<laughs>
Oğlum sana abi işte.
Yapma salak salak şeyler. Ben de bu arada videoyu anlatayım arkadaşlar. Köpek balıkları kana geliyor mu gelmiyor mu?
Gelir.
Bunu test edeceğiz.
Ana.
Tertemiz gitti işte hayvan.
Ne yapıyorsun lan?
Şimdi bunun içine bir adet kan damlatmamız gerekiyor.
Evet.
İğneyi getir.
Ben...
Miro iğneyi getir.
Hayır oğlum saçmalamayın lan, ben kamerayı kardeşim.
A few moments later.
Pompalıyor şu an.
Ketçap sıkıyor sanki ama.
<laughs> Hadi Miro.
Hadi.
Hadi. Tamam bırak.
Ah.
Bırak.
Yok ki. Hani?
Dur dur geldi.
Kan nerede oğlum? Aha
Orada.
Şurada işte.
Kanka hiç. Aha.
Aa geldi.
Aha.
Ciddi misin?
Oğlum bak delirdi şu anda ha.
O vallahi hızlandı lan.
Bak bak sadece orada dönüyor, farkında mısın?
Arkadaşlar bu arada Memo göstersen kanın nerede olduğunu kamerada belli olmuyor.
Ya şurada geziyor.
Şurada gidiyor bak. Şuraya doğru gidiyor şu anda.
Oğlum hızlandı hızlandı lan.
Oğlum vallahi hızlandı hayvan.
Oğlum
Demek ki
Oy.
gerçekmiş lan.
vallahi galiba aha Miro operasyon yapıyor.
Müptelası oldum.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi Miro. Tamam çağır.
Ah tam belli oluyor şimdi.
Git şimdi elini.
Aa baba.
Bak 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 nasıl döndü.
Onunu.
Bak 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 nasıl döndü bir anda.
Oğlum çıldırıyor.
Oy.
Kanka böyle bir şey ben yemin ediyorum beklemiyordum. Vallahi ben böyle bir şey beklemiyordum.
Oğlum direkt bak döndü kanı.
Böyle böyle ananı avradını karı geçiyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi burada iliğimiz var.
Ya bu da gerçek köpek balığı besleyeceğiz sanki. Bu ne ya?
Bu arada kaç para lan bu?
50 kilo almış gidip ilik.
40 lira.
Bu arada bunu da harbi sokaktaki köpüşlere gittik zaten.
Yani.
Köpüşler, köpek balığını da doyuruyoruz. Köpüşleri de doyuruyoruz.
Köpeğe dair her şeyde varız baba.
Şundan ufak bir parça. Bence yeter, kafi.
Ha yeter. Yer mi lan?
Deneyeceğiz.
At bakayım. Hiç.
Aha,
O.
Aha.
aha. Delirdi gene.
Oğlum yukarıda lan.
Salak orada ya.
Kanka galiba batması mı gerekiyor yemesi için?
Onu zıplayıp burnuma aldı.
Hayvan.
<laughs> Aha.
Dur yem.
Kırmızı et geliyor.
Kırmızı et geliyor.
Aha.
Ha bak yere düştü. Bunu da yemezsen artık.
Onu yemen lazım hocam.
Aha.
Oh!
Oh, oh ısırdı.
Dur sakin.
Oğlum.
Oha! Yesene onu da.
Baba bu niye drift atıp duruyor ya? Ne olur şunu ye ya.
Kanka. Oy.
<laughs>
Oğlum köpek balıkları öyle ya, hızlanıp bir parça alıp gidiyor ya.
Oo!
Oo harbiden he.
Bak. Bak.
Çat!
Oğlum ufak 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 biz büyük attık galiba.
Oğlum büyük geldi galiba ona. Küçükleri yedi çünkü. Arkadaşlar köpek balıkları kana geliyormuş.
Geliyor. Eti de saldırıyor gördüğünüz gibi.
Bunu ete de saldırıyor. Bunda başarılı. Bizi kandırmamışlar.
Evet.
Bunda gerçekten doğruymuş. Bu arada bu köpüş balığımızda bu...
Hemen.
Sahiplendiriyoruz.
Hayır ya. <laughs> Biz bakalım ya.
Biz mi bakalım?
Biz bakalım bu kadar olsun.
Oğlum 25 santim olsa var ya şundan yer ha.
Oğlum
Büyüyünce de bunu atarız içine.
<laughs>
manyak mısın oğlum ya?
Vallahi bak bundan sonra buna da isim arıyoruz. Yorumlara isim yazın arkadaşlar.
Miraç bunun bir suyunu değiştir hemen.
Bunu hemen bir suyunu değiştiririm.
Hemen yeni suyu alalım buna.
İçme suyu ama. İçme suyu koyman lazım.
İçme suyu koymamız lazım.
Temiz hayvana hemen.
Köpke balığımıza bir adet isim istiyoruz. Onu da yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Yorumlardan görmezsem de Instagram'ım şurada çıktı. Bana Instagram'dan mesaj olarak da atabilirsiniz. O zaman bir sonraki maddemize geçelim. Sırada elimde Memo'nun terlikleri var.
Evet mükemmel.
Şimdi diyorsunuz ki bu madde ne alaka?
Şunlar.
Bu ne alaka şimdi? <laughs> 36,5 kırmızı ojemi, siyah ojemi onu test ediyoruz. Kaç numara Memo'cum bunlar?
<laughs> 46,5.
46,5. Bunun olayını sen anlat. Sen biliyorsun bunu.
Bunun olayı yine yağmış. Bunu havaya fırlatıyormuşsun.
Ha.
Hiçbir şekilde böyle durmuyormuş. Yani sürekli dönüyormuş, böyle yan duruyormuş falan ama hiçbir şekilde.
Orijinallerinde mi?
Evet.
Bu orijinal mi?
Evet.
O evet, yalana bak.
<laughs>
<laughs> Ki orijinal değil bu. Deniyorum.
Wow! Şans.
Geliyorum.
Hayır lan bu.
2'de 2. <laughs>
Bunun imkanı yok. Ama yüzeyden dolayı mı böyle duruyor? Şundan dolayı herhalde.
Kanka adamlar yapmış işte bak.
Allah Allah.
Aha.
Aha!
Çakmaymış. <laughs> Ama samanda olduğu için mi acaba?
Çakmaya alamış. Bir dakika. Evet bence de bu arada yerler çimen olduğu için cortlamış olabiliriz. Bir daha deniyorum. Hocam videodan önce Memo dedi ki bunu istediğimiz yükseklikten atarsak atalım yine öyle olacak. Geliyorum hemen. Selamünaleyküm. Niye bağırıyor? Mikrofon buradaki. At, on burada kalacak bu. Atıyorum. Hemen. Ya s**tir git işte ha.
Ama saman ondan.
Çakma.
Ya saman o ya.
Sıradaki maddemizde gözlerimi kapatırsam dümdüz yürüyemiyormuş.
He.
Sarhoş muyum ben? Sarhoşluk testi. Sarhoş.
Ben sana bu arada
La elimi koyacağım be. Oğlum salak mısın? Ziyan ettin.
bir yer.
Şimdi ben neredeyim?
Elini de kapa.
Ben ama merkezimi görmüyorum ki kanka.
Ben sana söyleyeceğim. Tam ipin üstünde şu anda.
Ya şimdi böyle mi yürümem gerekiyor? Yoksa normal insan evladı gibi mi?
Yo yo.
Ayak ayağına değmeyecek.
Yani önüne, direkt önüne değil mi?
Aynen önüne at.
Oha zaten imkansız ki.
Ya bana ne kardeşim, yap işte.
Oha.
Oha! Oha! Lan!
Oha.
Lan!
Oğlum nasıl beceriyorsun?
Lan!
Tam çizgide lan.
Nasıl yapıyor? Bak görüyor.
Oğlum şaka yapıyorsun.
Lan görüyor, görüyor bu ya.
Yapıyor mu?
<laughs>
Bence gayet iyi. Bence iyiydim.
Gayet iyi.
Ama kanka şimdi bunda böyle şöyle bir sıkıntı var. Hiçbir fikrim yok ki. Hani zaten bu salakça bir madde ya. Bu maddenin bokluğundan Memo'nun bulduğunu anlamışsınızdır zaten arkadaşlar.
Yazıklar olsun ya.
Bir sonraki maddeye geçelim.
Evet, arka bahçe bilimden hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arka bahçe bilimi.
Evet arkadaşlar, evet garajımızda yapmadık mı? Aa garaj. Bizim evin garajında bilim videoları.
Merkezine çevirelim değil mi?
Yo video çekelim. Sıradaki maddemizde telefonu deneyeceğiz arkadaşlar. Bu ipli telefon. Araya kaçan telefon değil. Yani sen heyecanlandın bir.
Araya kaçan telefon var lan.
Sen bir heyecanlandın ondan değil. Bunlarla böyle filmlerde görmüşsünüzdür. Buraya delik açıyorlar.
Tamam.
İp geçiriyorlar.
Tamam.
He.
Memo, Memo yapıyorlar. Öbürü burasına koyuyor.
Deniz kabuğu mu öyle kutusunca gelecek?
Hayır böyle söylüyor. Öbürkü tutuyor, duyuyor bunu.
Tamam uzun yaparım o zaman bir 200 metre falan.
Uzun yapalım ha. Kanka ben... Salak hiç çıkarma başıma. Bu arada Miraç Mandıra sigara içiyor arkadaşlar. O yüzden çakmak ondan geliyor. Hani buradan Düzce'ye de selamlar olsun.
Al kızlar.
<laughs> İçmiyorum.
Heh.
Yarın hemen hemen soğumadan.
Tamam hemen diğerini de sok. Bunu da sok.
Soğudu ki.
Soğumadı soğumadı sok.
Soğumuş ama <laughs> koymuş.
Aha.
Arka bahçede bilim bu kadar oluyor arkadaşlar.
Bunun ucuna bunu normal sokuyoruz.
Sokuyor.
Girmiyor hocam benimki.
Yala yala. Yala da sok.
Aha. Kanka buradan birbirimizi duyalım. Ben bir sonraki videoda twerk atacağım.
Zaten atıyorsun.
Bak gerçekten bir sonraki videoda twerk atacağım kanka.
Gerçekten mi?
Evet.
Sorma.
Bilimsel açıklaması ne Memo?
Yağmış.
Şimdi ses titreşim ile gidiyor. Bu da biz konuştuğumuz zaman sesimiz bu ipi titretecek, karşı tarafa titreşim olarak bunu iletecek. Okey misin?
Bakayım.
Tamam. O ama ipi germeniz lazım bildiğim kadarıyla.
Ben değilim daha. Evet işte o yüzden.
Şu an açmıyor. <laughs> Çekmiyor şu an. Ben gidiyorum.
Tamam sen
Hadi sen de git. Gel işte.
Tarafına.
Yar.
gitti, nereye gideceğiz?
Yar.
Onu geliyor. Allah belanı versin geliyor.
Konuş Memo.
Memo.
He.
Sen normal duyuyorsun beni ya.
Bak şimdi bak gel, gel iyice. Tamam bak iyice gel. Ege ne yapıyorsun?
Ananı avradını.
Oğlum duydum lan.
Dur.
Ege ne yapıyorsun kardeşim? Arkadaşlar abone olup like atalım lütfen.
Oha.
Anam kopardı.
Hayır ya.
Çekmiyor usta.
Çekmiyor burada. <laughs> iPhone yalan. Yerli Türk yapımı milli telefonumuz var burada.
Instagram'a giriyor mu abi bu?
Instagram'a <laughs> biraz geliştirmemiz lazım.
Zorlarsan girer. Konuş bakayım.
Bir dakika abi, birbirimizi de görmeyelim ya. Gel.
Görmeli ne alakası var?
Sen şurada dur, ben burada duracağım.
Gel.
Memo kısık konuş oradan.
Konuş bakayım.
Ya da ne yapıyorsun?
Kanka geliyor.
Yalan mı söyleyeceğim? Tabii ki de sesi iletiyor oğlum.
Kanka şuraya dokunsana, titriyor.
Nasıl ben kameraman?
Aga bir şey diyeceğim. Bu yaklaşık 1000 yıl önceki teknolojiyi biz bu kadar heyecanlanmamız normal mi ya?
Bir dakika gel. Bak inanmıyor adam olmuyor diye. Konuş duysun şuma.
Vallahi yani bu çok basit bir teknolojiydi. Mal Miro. Mal işte bak dediğim nasıl anında geçti, gördün mü oraya?
Ha bozdu telefonu.
Bu direkt artık son teknoloji, dokunmatik. Arkadaşlar bu gerçekten işe yarıyormuş. Bunda ne yapılır? Çay söylenir.
Çay söylenir.
Miro ile benim katın arasına bundan bir tane çekeyim.
Şuradan bir tane çekersiniz ha.
Miro bana bir çay yolla. Vallahi yapalım lan bunu. Ben bunu hiç beklemiyordum. Buna böyle yaptım. Siz de kim o a**ına? Ben buna böyle yapmışken siz de bu videoya böyle yaparsanız ve kanala da şöyle abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir de zile basarsınız. Keyfimize diyecek hiçbir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle diye görüşecek. Beni bekliyor. Benim gitmem lazım. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi davranın. Bay bay.